Selamlar, bugün ikinci haftanın birinci günü. Bugün herhangi bir antrenman videosu çekemedim. Daha doğrusu e, sabah antrenmanı yapamadım. Akşam antrenmanı da tam odaklı yapamadım. Şu an kilomuz altmış bir kilo olmuş. Challenge'a başladığımızda altmış kiloydu. Bu hafta da yine aynı şekilde devam edeceğiz ama bu sefer e, makro ve mikro besinlere dikkat etmeye çalışacağız. İşte karbonhidratın gramajı, proteinin gramajı ve yağın gramajı. Bunlara dikkat ederek diyet planıma devam etmeye çalışacağım. Fazla böyle çok kasıntı bir şekilde değil, biraz relax ama yine yememiz gereken şeyleri yemeyeceğiz açıkçası. Tek kuralımız bu şu an bizim. Evet, böyle yarın sabah core antrenmanımız olacak. İlk etapta yine salı günü akşam interval antrenmanımız olacak. Çarşamba günü de beş dakikalık bir zone antrenmanımız olacak. Büyük ihtimalle yine üst göğüs çalışacağım. Yani üst antrenmanı yapacağım. Bu sefer omuz ve göğüs antrenmanı yapacağım. Çarşamba günü onu yapacağım. Perşembe günü sabahta kalistenik hareketler yapacağım. Yine şınav, dips, pike push up, wall walk yapacağım. Bench, bench dips yapacağım. Akşam da yüzme olacak. Cuma günü de zaten yolcuya çıkacağız. Cuma günü de beraber olacağız. Hadi bakalım. Yeni bir haftaya daha güçlü, daha istikrarlı, daha bir, daha hırslı bir şekilde tekrardan merhaba. Kimsenin güneşinizi söndürmesine izin vermeyin. Işık sizin elinizde. Hadi iyi geceler, sabah görüşürüz. Şimdi eve geldim. Bugün haftanın ikinci günü. Kaç alışveriş yaptım. Bu şekilde bir kilo et alıyorum. Şu an bunun fiyatı yedi yüz seksen T L. Kuşbaşı olarak alıyorum. Kıyma hiçbir şekilde tüketemiyorum. Ben denedim birkaç kere. Bir kilo bu şekilde alıyorum. iki yüz iki yüz bunların hepsini dilimletiyorum. Bir gün işe giderken et götürüyorum. Bir gün tavuk götürüyorum. Bir gün et, bir gün tavuk, bir gün et, bir gün tavuk şeklinde devam ediyorum. Yarın et günümüz olacak. Bugün çünkü tavuk götürdüm. Bir tane süzme yoğurt aldım. Yulafı da e, yoğurtla beraber tüketiyorum. Sütü de rice cream için aldım. Akşam için de makarnam var. Makarna yaptım. Spagetti, makarna yiyeceğim. Ve yanında da dün sipariş etmiş olduğum köfte vardı. Dün akşam köfte yedim, sipariş ettim. Ondan artanlar var. Ve dün yapmış olduğum tavuktan da biraz artan var. Biraz da yoğurt yanına bir güzel. Onun yanına da yeşillik yapacağız. Bugün fartlek antrenmanı yapacağım. Normalde e, interval antrenmanı yapacaktım. Fakat hava durumu biraz kötüleşti. Yağmur yağabilir. Sahaya gidip gelmek zaten bir saatimi alıyor. Artı orada ısınması falan biraz saat de alıyor. O yüzden direkt evden çıkıp farklı yerlerde koşumu yapacağım. Yani farklı zeminlerde. Fartlek'te interval antrenmanı gibi çok uzun uzadıya bir plan yok açıkçası fartlek'te. Tabii yine hızlı olmamız gereken yerler var, yavaş olmamız gereken yerler var. Aslında tamamıyla hissiyatına göre hareket ettiğim bir antrenman çeşidi. Farklı zeminlerde, farklı koşullarda yapabiliriz bu antrenmanları da. Ben yapıyorum, işte sahaya gidemediğim zaman bu şekilde antrenman yapıyorum. Bahane uydurmaktansa farklı çözümler üretmeye çalışıyorum. Siz de bunu hayatınıza indirebilirsiniz. Bundan sonra her gün bir ölçüm yapmaya çalışacağım. Çünkü almış olduğum karbonhidrat oranı yeterli mi değil mi? Düzenli bir ölçüme gireceğim. Yine haftalık ölçüm yapacağım daha en sonunda da. Günlük olarak bir bakacağım. Evet, şimdi üzerimizi değiştirelim. Daha yeni işten geldim. Ardından farklı antrenmana gidelim. Gelelim. on dörtte yirmi bir Nisan'ın videosunu editleyeceğim ondan sonra. Şu an bitirdim.
Tam tamına beş kilometre koştum. yirmi dakika, yirmi iki dakika oldu. Bu benim şu ana kadar en iyi koştuğum süre olması lazım. Kayıt altına almış oldum. Daha öncesinde sanırım yirmi bir koşmuşum ama emin değilim. Şu an kayıt altına almış oldum. yirmi iki var. Burayı da bırakıyorum. Evet. Şimdi biraz recovery hareketleri yapacağım. Ardından akşam öğünümü yiyeceğim. Biraz dinlendikten sonra video editleriyle uğraştıktan sonra da yarının öğünlerini hazırlayacağım ve günü bitireceğim arkadaşlar. Evet, günaydın. Bugün yirmi üç Nisan sabah antrenmanındayım. Core antrenmanı yapacağım. Ardından şınav sayımı arttırabilmek için elli şınav çekeceğim. Bunu beşe bölebilirim. Şimdi hafiften bunun amacı da bu karın bölgesi, yani gövdeye alt kısmın birleştiği kısmı güçlendirme amacı. Benim burada önem verdiğim ise tamamıyla karın kısmı. Burası çünkü zayıf kalabiliyor benim. E, koşudayken, yüzmedeyken bunu hissediyorum. O yüzden buraya odaklı çalışıyoruz. Hadi bakalım. Ama önce her gün kilo ölçümü yapacağız dedik. Şu an yine sabitiz altmış bir nokta sekiz. altmış bir nokta sekiz yani. Core antrenmanı bitti. elli şınav çekeceğim. Dediğim gibi set set böleceğim. Onarlıdan beş set yapabilirim. yirmi tane kaldı. yirmi taneyi de dizlerimin üstünde çektim. Şınavda da berbatım. Bu serinin amacı zaten bir insanın altı ay içerisinde basic hareketlerle, yani basic ağırlıklarla ve kendi ağırlığıyla, ağırlığıyla vücudunu en iyi hale getirebilmek. Bugün yirmi dört Nisan akşam oldu. Bugün bisiklet antrenmanı yapmıştım. Bugün tamamıyla dinlenme günü yaptım. Fakat bugün kendimle bir yarış yapmak istiyorum. yüz şınav çekeceğim. Bunu farklı varyasyonlarda yapabilirim. Yani standart şınav, dizüstü şınav yapacağım. Yani set set şeklinde de yapabilirim. O işin gidişatına göre, çünkü daha önce bu kadar yüksek bir set sayısına girmedim. Dayanıklılığı, dayanıklılığı ve vücut direncimi arttırmak istiyorum. Bu hem zihinsel dayanıklılığımı artıracak hem de vücut dayanıklılığına tabii ki de yardımcı olacak. Şimdi ona başlayacağım fakat bu burada yayınlanmayacak. Şuraya bırakmış oldum. Instagram hesabımda beni takip ederseniz eğer orada Reels olarak paylaşmış olacağım bu videoyu. Onun harici evet, bugün ikinci haftanın dördüncü gününe geldik. Yarın cuma, yarın Fethiye'ye yolculuk yapacağız. Saat bir gibi işten çıkıyorum. Saat dörtte otobüse bineceğim. Fethiye'ye gideceğim. Otele yerleşeceğim. Cumartesi günü de saat onda Babadağ Ultra Trail'da yirmi altı kilometre koşacağım. Fakat bu yarış inanılmaz güzel bir yarış. Hem manzarasıyla hem de parkuruyla beraber. Direkt aşağı iniyoruz abi. Bayır aşağı koşarak aşağı ineceğiz. Burada tabi böyle deyince basit gibi geliyor ama teknik inişler var. Ben en son Marmaris'in inişlerinde e, sağ bacağı inanılmaz sakatlamıştım. Kas çekilmesi olmuştu. İdea Ultra'da da bunu hissettim. Hatta yürümüştüm belirli parkurlarda. O yüzden sakatlık <laughs> yapmadan yavaş yavaş güzel bir antrenman niyetine koşu yapacağız. Tabii ki bu sene planladığım bir tane yarışım var, hedef yarışım. Güzel bir sonuç elde etmek istiyorum orada. Kendimi denemek istiyorum. Bunun haricinde zaten yıl sonunda da artık Hyrox yarışlarına, yüzme yarışlarına, belki triatlon, belki de e, duatlon yarışlarına katılmaya çalışacağım. Bu kanalın amacı spor yapmayı seven birisi var abi. Ben her türlü dünya üzerindeki bütün sporları yapmayı seviyorum. Zamanında bütün herkes gibi futbol oynadım. iki yıl basketbol oynadım. iki yıl lisanslı voleybol oynadım. Bir sene handbol oynadım. Düzenli yüzmeye gittim. Herhangi bir takımda değildim. Yüzmeye gittim. Koşu yapıyorum.
Fitness'e uğraştım. Şimdi calisthenics çıkmış, Hyrox çıkmış. Ben dünya üzerindeki bütün sporları yapmayı seviyorum. Umarım ki ileride de böyle bir milyon, iki milyon, üç milyon takipçi oluruz. Yurt dışındaki böyle diğer sporlar, bizim ülkemizde tam olarak faaliyete geçmemiş sporlar, mesela curling vesaire var. Belirli başlı takımlarımız var ama böyle çok sükse yaratmayan e, sporlar var mesela. Yurt dışındaki spor içerik üreticileriyle beraber e, YouTube'a videolar çekmek isterim. Benim hayalim bu şekilde arkadaşlar. Bu kanalın yükselmesinin tek amacım bu. İnsanlara spor aşılamak. Ben her zaman azla yetinmeyi bildim. Bu zamana kadar yaptığım sporlarda da ilk yüzmeye başladığımda belediyenin yüzme havuzuna gidiyordum. Bir yıl boyunca ücretsiz bir şekilde belediyenin yüzme havuzunda yüzdüm. Bundan da hiçbir zaman utanmadım. Utanılacak bir şey de yapmıyoruz. Ee, şehrinizde çoğu şehirde artık ücretsiz fitness salonları var. Tamam, çok efektif e, malzemeler olmayabiliyor bazılarında. Fakat temel hareketleri yapabileceğiniz birden fazla aletler vesaire var. Hayatta bazı şeylerden kesmek gerekiyor. Harcama yaptığımız bazı şeylerden ve yapmak istediğimiz şeylere emek harcamamız geliyor. Burada şikayet etmememiz gerekiyor. Şikayet ettikçe önümüzdeki sorunu büyütürüz. Yani o sorun da büyüdükten sonra da ne istek kalır ne de heves kalır. Bu kadar basit. altı aylık challenge'da da ben zaten bunu hedefliyorum. Bahane mi, gerçek miydi challenge'ımızın ismi? Şu an e, yaklaşık bir iki kilo aldım sanırım ama tabii pazartesi günkü diğer haftanın başlangıç günündeki şeye bakacağız. Kilo durumumuza bakacağız. Şu an güzel gidiyor. Hatta bir çek yapalım. Vücudumuz güzel olacak. Hedef yetmiş kiloydu zaten. Şöyle yaptığım zaman vesaire mesela çok boş duruyor. Doldurmamız lazım buraları. Şu kısımlar, özellikle omuz kısmı. Omuz kısmının patlaması lazım. Mesela koşudayken bu iki omuzda da sürekli ağrı hissediyorum ve bende skolyoz da var. Uzun bir süredir skolyozla savaşıyorum. Sırtımda şu şekilde gösterecek olursam şöyle durduğum an belli oluyor tabii. Bu sırtı da güçlendirmemiz gerekiyor. Bunların hepsinin eksikliğini ben en son katılmış olduğum yarışta hissettim. O yüzden böyle bir challenge'a başlamak istedim. Hem vücut dayanıklılığımı arttırmak istiyorum hem de zihinsel dayanıklılığımı arttırmak istiyorum. Önümde katılacağım, kendimi test edeceğim. O kadar çok yarış var ki, o kadar çok hayalim var ki. Burada da olay size dönüyor. Takip etmeniz gerekiyor, beğenmeniz gerekiyor, abone olmanız gerekiyor, bol bol yorum atmanız gerekiyor ki gerekiyor ki Türkiye'de farklı sporları da insanlara aşılayabilelim. Yani bir tek fitness'tan ibaret değil yapılan spor. Tabii ki de fitness en temel hareket. Ülkemizde de çok iyi yapan sporcular var ama başka sporlar da var arkadaşlar. Başka sporlar da var. Bu sporlara ne kadar çok kişi uğraşmaya başlarsa o sporlardan kazanç getirmeye, o spor, o sporların ülkemizde büyümesine, daha çok destek verilmesine inanın hep beraber yardımcı olabiliriz. Bugün Fethiye'ye geldim. Fethiye'de yarıştık. Yarışın linkini de buraya bırakıyorum. Oradan paylaştım. Birkaç kesite koymuş olabilirim büyük ihtimalle. Şu an iki gün antrenman yapamadık. Öğünlerde de büyük ihtimalle bir beş yüz altı yüz kalori açık vardır. Onu da artık yarın gidince toplayacağız ve ilk, ilk kez kürsüye çıkacağım bugün. Yaklaşık bir buçuk yıldır düzenli bir şekilde koşuyorum. En sonda Burada hele şükür aldık yani kürsüyü. Bakalım. Challenge'a da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarın full off day'imiz olacak. Bu haftayı bu şekilde kapatacağım büyük ihtimalle. Ama yarın eve gidince tekrardan sizlerle görüşeceğim. Kalorilerim gayet güzel gidiyor zaten bu zamana kadar. Kilo alımım iyi. Ee, pazartesi günü ölçüm yapacağım tekrardan üçüncü haftaya başladığımda. Bakalım kaç kilo almışız, o zaman göreceğiz. Bu şekilde challenge. Challenge hakkında sorularınız varsa veyahut da bana yardımcı olmak istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu hep birlikte yapacağız. Ben bu seriyi yaptıktan sonra da inanıyorum ki bu seriyi izleyenlerin artık bir bahanesi kalmamış olacak. Çünkü yaptığım her şeyi minimum imkanlarla yapmaya çalışıyorum. Göreceğiz. Evet, selamlar. Yarış bitti. Şu an evdeyim artık. İlk kazandığımız kürsüdeki kupamız. Babadağ Ultra Trail, şuraya kartı bırakıyorum. Yarışı da buradan izleyebilirsiniz. Yarışlarda da olabildiğince detaylı bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Tabi sonuç olarak odaklı oldum. Bazı hedeflerim de oluyor kendi çapımda. Sadece kendimle yarışıyorum bu arada. Çok güzel bir yarıştı. Bu haftanın üzerine gelecek olursak eğer, haftanın yaklaşık bir üç günü daha önce bahsetmiş olduğum antrenmanlara devam ettim. Yani kuvvet antrenmanları, core, core antrenmanları, onlara devam ettim. Fakat perşembe Perşembe günü bir off verdim. Cuma günü çünkü yolculuk yapacaktım. Uzun olacaktı. İşe gittim. İşten sonra Cuma günü zaten Fethiye'ye yolculuğa başladım. Cuma günü akşam saat on bir gibi oradaydım. E, Cumartesi günü de yarış vardı. Yarışta da zaten olabildiğince vlog çekmeye çalıştım. Bu haftayı bu şekilde bitiriyorum. Pazartesi günü ölçüm günümüz olacak. Yine bakalım ne kadar kilo kaybımız olmuş. Çünkü yirmi altı kilometre koştum. Belli bir koşu süresinden sonra glikojen depoları boşalmaya başlıyor. Yani bu da kilo kaybına, su kaybına, yağ kaybına e, olanak sağlayabiliyor. Buradaki en önemli şey yarış öncesi, yarış sırasında ve yarış sonrasında da beslenmemiz. Yaklaşık bir senedir koştuğum için artık bunun dengesini biraz sağlayabiliyorum. Önce buradaki derecem daha iyi oldu. Genel klasmanda yedinci oldum. Kendi yaş kategorimde de birinci oldum. Ay pardon, ikinci oldum. Kendi yaş kategorimde Allah söyletti. Kendi yaş kategorimde de ikinci oldum. Umarım iki bin yirmi beş sezonu benim için kürsülerle dolu, başarılarla dolu bir sene olarak geçer. Kendime bu sene güvenim tam. Antrenmanlarımı daha sık yapacağım. Daha konforlu, daha konforlu böyle haftalık olarak daha rahat hissettiğim antrenmanlara önem vereceğim. Antrenmanlarımı daha iyi yapacağım işte açıkçası. Kendime güvenimi tekrardan kazanmam gerekiyordu. Bu benim için çok güzel oldu iki bin yirmi beş senesinde. Adana Backyard Ultra sonrası bayağı birçok şey geçmişti. Koşu harici beni takip edenler de varsa eğer onlara da çok teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, challenge hakkında yorum yapmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu yolculuk hepimizin yolculuğu. Herkesin ulaşabileceği şekilde vücudumu geliştiriyorum serisinin ikinci haftası bitti. Kalın, kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.